Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Türkiye Simülasyonu'nun ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. Efendim halk gördüm ki ilk bölümü çok beğendi ve seri olmasını istedi. Dedim ki o zaman kardeşim niye duruyoruz? Niye duruyoruz? Şunun hemen ikinci bölümünü çek. Şimdi efendim Kuzey Tekinoğlu olarak biz beşinci yaşımıza ayak basmıştık. Ve hemen ayağımızı beşinci yaşa basmamızla birlikte anamızdan bir sürü paralar istedik. Hem babamızdan hem anamızdan. Şu anda doksan iki liralık bir efendim bakiyemiz var. Cüzdanımızda iyi para var kardeşim. Eskiden en azından doksan iki lira bundan yirmi değil. on sene önce de güzel paraydı. Ama şu an değil ama neyse biz on sene öncesinin Türkiye'sindeymişiz gibi düşünelim. Efendim beş yaşımıza ayak bastık. Azmi Erdoğan anaokuluna başladık. Kreşi bitirmiştik. Şimdi bir de anaokuluna geldik. Bakalım neler olacak. Hayatımızda neler değişecek. İlkokula başladığımızda neler olacak. Üniversite daha kardeşim daha meslek edinmemize çok zaman var. Daha bol bol işler yapacağız. Şimdi en son eğitimde sınıfımdaki arkadaşlarımın bazılarıyla ilişki geliştirmiştim. Bazılarına sövmüşüm galiba. Bu nasıl bir kötü ilişkidir ya. Vallahi yani. Kardeşim o kadar da bir şey yapmadık şimdi ya. O kadar aramızın kötü olacak. Öğretmenlerimizle olabildiğimizce aramız iyi. Yani okulda çok başarılı bir öğrenci değilim ama olsun. Bir sene sonra mezun olacağız abi bu okuldan da. Yapabileceğim başka neler var? Aktivitelere bakalım. At yarışı oynayabiliyor muyum ya? Şans oyunu, at yarışı, kumarhane, piyango. Tam bir şerefsiz olacağız dedik zaten bu seride. Bu arada arkadaşlar baktım seviyorsunuz bu oyunu. Ee, bu seriden sonrasındaki serilerde mesela bir tane politikacı serisi yapacağım. Futbolcu serisi yapacağım. Bu paketleri satın alacağım kendim. Mafya serisi yapacağım. Bunları da ilerleyen serilerde yapacağız. Bu seride değil. Bu seride normal kardeşim, güzel bir mesleği olan normal bir insan olacağız bakalım. Ee, anamızla babamızla aramızı iyileştirelim. Yani olabildiğince onları mutlu edelim. Kardeşimizle de olabildiğince aramız iyi olsun. Arada döveriz onu ama e, onun dışında aramız şu an iyi olsun diyelim. Yeni yaşımıza ayak basalım. Lan bir tane daha kardeşim oldu ya. Kardeşim bu ne ya? Ev popülasyonu çok artıyor ya. Olmaz böyle. Habire habire olmaz böyle ya. İlkokula başladık. Yine özel bir ilkokulu. sekiz sene boyunca gideceğim. İlk ortaokul karışık olacak anlaşılan. Yani kardeşim bu bu şekilde devam etmez. Ben habire yeni kardeş istemiyorum ya. Bu ne ya? Böyle devam etmemeli ya. Mirasa yeni ortaklar çıktı kardeşim, hayır. Bunun ileride icabına bakacağız. <laughs> İleride inşallah başlarına bir şey gelmez umarım. Umarım başlarına. Şimdi sınıftakilerle. Oğlum ben size sövüyor muyum? Ne yapıyorum? Niye böyle benimle aranız kötü ya? Ruhu Gül. O nasıl bir isim lan? Bu zenginmiş. Bununla arkadaş olalım. Beni reddetti lan. <laughs> Niye reddettin lan?
Olduk. Ve kovdu az önce, sonra bir pişman oldu ya. Sonra bir pişman olmuşluğu var. Sınıfımızda yeni yeni arkadaşlarımız var. Bunlarla bir aramızı iyileştirelim. Sınıfta kardeşim özellikle zengin kesimlere bulmamız lazım. Bu gariban, bunu boş ver. Bunu kardeşim boş ver. Bu kim? Sertaç. Sertaç fena değilsin sen. Seni bir kardeşim şimdilik yazdım da henüz kesin değil. Seni kardeşim listeye ekledim. Tuncay. Tuncay Şanlı. Seni de ekliyoruz kardeşim listeye. Bak bak cömert bir adam ama zengin değil ama gönlü cömert. Tamam Tuncay Şanlı. Sen de önemli bir insansın. Bu mal, bunu boş ver. Bu gariban bu. Tam garibanı boş ver kardeşim. Böyle tam alçak bir karakteriz. Ya. Bu cömert, çok cömert. Gariban ama çok cömert, bunu al. Bunu dolandırırım ben ileride. <laughs> Bunu, bunu ileride dolandırırız kardeşim. Şimdi başka oğlum hiç özel okuldayız. Aşırı zengin biri yok mu ya? Ya bunu, bununla ilişkiyi bile geçtirmem. Bununla kardeşim selam bile ver. Bununla da aynı şekilde. Selamı sabaha kes. Halil. Halil sen delikanlı bir adamsın. Gel bakayım. Halil çok büyük insan. Halil ileride bizim kuracağımız devlette başkan yardımcısı olabilir. Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağım seni Halil. Ama bu seride değil kardeşim. Başka bir hayatta. Bu da zengin. Bunu da yaz abi. Zengin olanları kardeşim olabildiğince listeye <laughs> ekleyeceğiz. Zengin olanlar önemli abi. Zengin olanlar önemli. Tamam yeter bu kadar. Şimdi aktiviteyi geçmeden önce okulda benim katılabileceğim kulüpler varmış. O öğrenci grupları. Mesela bak müzik kolu. Hayatta anlamam, katılacağım. Sırf kardeşim çevre edinelim. Yeşilay. Umurumda olmaz ağaç maç. Yeşilay'ın çok ağaçla alakası var mı bilmiyorum ama var illaki olur kardeşim. Yeşil sonuçta hepsini ya. <laughs> Biz betoncuyuz ama olsun. Hepsine kooperatif katıl abi. Başka öğrenci grubu, kütüphaneci katıl. Hava gözlem, ileride kardeşim hava kuvvetlerine katılıp darbe yaparız. Buna da hemen katıl. Buna kardeşim hemen dahil olalım. Ondan sonra gezi gözlem kardeşim. Hemen abi, hemen abi. Ya tam bir tam böyle push düze. Herkese yanlama şeyi falan var <laughs> yani. Böyle bir karakter oluşturmaya çalışıyoruz. Hepsi, hepsine katıl abi. Kim var kim? Oğlum nereden nereden bizim yanımıza birilerinin geleceği belli olmaz. O yüzden çevreyi geniş tut. Zihin beden aktivitesi. Kitap oku. Atar çölün alan. Nerede boktan bir kitap varsa onu okuyalım. Ellerin zamanlarla dolu. Hadi bakalım oku. O, kitap okudum. Vay veba. Ay Sarayı. Bunu Ay Sarayı değil de Ayı Sanatı olarak okuyalım biz bunu. Ayı Sanatı okuduk şu anda. Başka bakalım kardeşim. Açlık. Oku abi. Kitap okuyor. Oğlum var ya bayağı zeki bir karakter olacağız ha. İnsan nedir? İnsan neymiş bakalım. Öğrendik. Bunu da öğrendik.
Bozkır kurdu. Kardeşim biraz milliyetçilik de hemen ekle. Ekle milliyetçilik. Biraz kardeşim olur. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmuşsunuz. Hayırdır? Beğene bas ya. Ayıp oluyor ya. Bu kadar aramızda bir etkileşim. Uzun zamandır kardeşim bizi takip ediyor. Şunu beğene bas ya. Aramızda bir şey oldu yani. Şunu, şunu unutma bas. Beğeniye bas. Abone de ol. Ayıp oluyor ya vallahi. Yeter bu kadar. Bu kadar. Bu kadar yetkinlik yeter. Dövüş sanatları. Aikido. altı yüz otuz bir lira oğlum ne kadar pahalı lan. Aa, Aikido dersi almama izin verdiler lan. Lan oğlum. Ailem ödüyor parayı hem de. Of ne para harcadılar lan. Abu oğlum ne para. Bizim aile ne lan böyle. Yeşil kemer aldım. Mavi kemer. Oha oğlum ailenin tüm servetini Aikido'ya yatırdım. Kırmızı beyaz kırmızı. Şu an var ya karşıma çıkmayın oğlum. Karşı, bizimkilerin kardeşim Jiu-Jitsu da aldım. Kardeşim karşıma çıkmasın kimse. Tek yumrukta bayıltacak durumdayım herkese şu an. Siyah kemer yeterli burada. Aileyi fazla masrafa sokmayalım. Benim diğer ailem normalde izin vermiyordu lan. Kendim oynadığımda dövüş şey sporlarına izin vermiyorlardı. Para vermiyorlardı bana. Senin neyine lan diyorlardı dövüş sporları. Haklılar mıydı bilmiyorum ama kardeşim ben büyüyünce kendim almıştım. Ama şimdi gördüğünüz gibi zengin aile bir farklı oluyor. Tabii üç tane kardeşiz ama gördüğünüz gibi tüm servetlerini ben harcıyorum. Kung Fu'ya izin vermedi lan. Tekvando'ya da izin vermedi. Battı mı lan acaba bizimkiler? Yok, para hala var. Milli servet koruma altında. Ulusal servet şu anda koruma altında, tamam. Sıkıntı yok. Her türlü dövüş yeteneğini edindik. Zekada müthişiz ya. Yani ben neyim böyle ya? Neyim ses dersi, ibadet, enstrüman. Gerek yok daha. Yürümeyi öğrenmemize ihtiyaç yok. Hmm. Dur lan sınıftan birini bulalım kardeşim. Hem de onun kopya mopya çekeriz ondan. Ondan bir etkileşim etkileşim kardeşim bir şeyler olur. Zengin biri vardı bu. Cömert ama zengin değil, olmaz. Sen işte. Ama cömertliği yaz. Aşağılardan bakalım. Aşağılardan arayalım. Bir dakika kardeşim oyun ya. Benim tıklamadığım yerlere beni yönlendirme ya. Çok cömert ama tam bir gariban ya. Olmaz. Şu. Sen de zenginsin ama kardeşim. Yeterince şey değilsin. Bizim kullanacağımız insanlar lazım.
Tam bir şerefsiziz ya. <laughs> Gerçekten yani. Buna baktık zaten. Tam bir alçak, tam bir it. Kimsenin <laughs> arkadaş olmayı istemeyeceği biri. Hayır daha, daha kardeşim o işler o kadar da büyümedi. Hayır. Hayır o, o aa, işte bu. Aradığım insan ne yapayım? Bale gösterimine gitmişim. Konsere gitmişim. Golfe git. Oğlum biz neyiz lan böyle biz? Ulan kimin oğluyum lan? Nelere gidiyor? Sen bir gel bakayım. Seninle bir arkadaş olduk. Koneda. Sen bir gel bakayım sen. Sen senle biz daha fazla, daha fazla şeyler yapmamız lazım. Ama daha fazlasına şu anda gidemiyorum, hayır. Soneda seni yazdım. Seni seni kenara yazdım. Seni kenara yazdım. Seni seni alacağım. Sen zenginsin bir de. Baban en sevdiğin rengi soruyor. Hangi rengi seçeceksin? İsmimiz Kuzey Tekinoğlu olduğu için biz vahşi, haşin bir erkeğiz. Tam bir maço. Pembeyi seçelim abi. Bingöl'de petrol bulunmuş. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Vatana, millete, devlete hayırlı olsun. Benim doğumum gördüğünüz gibi vatana, millete çok faydalı işler sağlamaya başladı. Şimdi biz kimi alacaktık lan? Koneda. Ha? İşte bu. İşte bu. Aa, şimdi para ver lan. Kadın. Dur. Kadın. Ver lan. Ben başkalarında da olabiliyor mu ya acaba? İdil. <laughs> Lan oğlum. Lan ayrıldı diğeri benden. Şaka yaptım lan, kandırdım lan, yok lan yok. Lan oğlum ben öyle bir şey demek istemedim ya. Yani kötü bir insan ya, şaka denedim denedim sen. Sen daha bu daha zengin ya. Heh, bunu al. <laughs> Neler demişim ya. Tamam, ikisini birden yürütüyor muyuz şu an? Tamam, kimse kimseden haberi yok. Şimdi sen benden bir para para ver bakayım. Lan bu fakirleşmiş bu. Lan bu zengindi. Lan bu da fakir. Başka biri lazım bana. Bana başka biri lazım. Seni, seni seçtim Pikachu. Diğerleri benim umurumda değil şu an. Onlar gariban olmuş ya. Ya yürü git. Daha senin <laughs> daha senin de şeyim. Ben seninle boşuna mı ya kardeşim o kadar uğraştım ya. Bunlar da para vermiyor bu. Lan cömertliği azalmış bunun ya. İleride bunu da düşüneceğiz. Bir şeyler yapıyormuş gibi yapmak çok eğlenceli ama hangisinin daha eğlenceli olduğuna karar veremiyorsun. Evcilik, yemek pişirmek, araba sürmek, telefonla araba sürelim kardeşim. Güzel. Hayırlı olsun. Müthiş. Şimdi sen, senden para iste para ne zaman isteyebileceğim bundan ya? Ana bir para ver lan. Bundan bir para isteyelim. Çok az veriyorsun ya. Biraz fazla ver ya. Bu ne ya? Oğlum devlet okulundaki arkadaşlarım daha çok para veriyordu bana bu arada. Bunlardan isteyemiyorum bile şu anda.
Kardeşim benim kendi oynadığım save'de devlet okulundakileri bayağı bir yolmuştum. Yani öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil. Normal bir şekilde yolma değil yani. Biraz yürüyüş yapalım kardeşim. Ee, şöyle hızlı yürüyüş. Bir, bir saat zinde olalım. Hmm, altı buçuk kilometre. Bir saatte altı buçuk kilometre iyi mi lan? İyidir herhalde. Aferin çocuk. Bravo. Yavaş yavaş okulda iyi durumlara geliyor muyuz? Hocalarımızla aramız iyi, güzel. İlkokulda iyi durumdayız. Büyüyelim kardeşim. Kendimize gelelim. Yeni yaş. Sevgilimizle yemek yemişiz. Ne yapmak istiyoruz? Ev olsun ya şimdi. Bunu seçelim ya. Bunu bir seçelim. Oha! Ancak film seçiminde anlaşamadınız ve tartışma çıktı. Tartışma o kadar büyüdü ki akşam. Ya film seçiminden <laughs> niye kavga çıkar ya? Recep İvedik yedi izleyeceğiz. Ne izleyeceğiz başka ya? Başka izlenecek film mi var ya? Kardeş sekiz mi çıkmıştı en son? Bakalım hemen. Genel kültür önemli. Ha yedi çıkmış en son. Tamam işte ya, izlenecek belli. Ya lütfen ya. Ben bunda tartışılacak bir durum yok. Recep İvedik yedi. İzleyeceğimiz film falan belli yani. Boş boş işlerle bizi yormayın. Bu millet, bu millet kardeşim boş işlerle uğraşmaya gelmez. Kardeşim bak, Bingöl'de benim sayemde petrol bulundu. Bunlar unutulmasın. Bunlar unutulmasın. Eşek şakası mı yapabiliyorum? Arkadaşının klavyesine çim ektin. <laughs> Bu nasıl bir şaka lan? <laughs> Arkadaşın arabasını renkli not kağıt... Lan oğlum senin araban mı var lan? Halil? İnşallah oyuncak arabadır Halil. <laughs> İnşallah oyuncak arabadır. Kardeşim korku filmi, aksiyon, romantik, korku olsun. Hangisi bu ya? Bundan ayrılalım mı ya? Bu, hangisiyle gidiyoruz? Bu hep uy- uyumsuzluk çıkarıyor bu. Hangisi bu? Hangisi ise boşayacağım onu ya. Gerçekten bu şekilde olmaz ya. Her şeyde bir sıkıntı, her şeyde bir kriz çıkıyor. Enstrüman çalacağım ben ya. Saksafon çalalım kardeşim. Heh. Al bakayım. Oo güzel. Kardeşim gördüğünüz gibi müthiş. Bak eğitiyorum kendimi. Genel kültürü yüksek. Eğitimli bir birey olma yolunda ilerliyorum. Ya biz boş adam değiliz. Bak müthiş saksafon çalarız. Şey, Sünger Bob'taki karakter vardı. O saksafon mu klarnet mi çalıyordu lan? Neydi o? Patrick değil o diğeri. Uyumsuz şerefsiz var ya bir tane. Kimdi onun adı ya? Onun adı neydi? O klarnet çalıyordu galiba. Klarnet de öğrenelim abi. Ona saygıdan. Reise saygıdan klarnet de öğrenelim. Büyük adam. Çok büyük adam o. Şerefsiz merefsiz ama çok büyük adam.
Saygı duyarız. Klarnet de öğrendik kardeşim. Piyano, piyano, entel dantel işlere girmeye gerek yok. Cennet Mahallesi klarnetinden devam abi. Entel dantel, piyano, miyano gerek yok. Erkek adamı bozar. Daha fazla öğrenemiyor muyum ya? Hocam biraz hızlı öğren. Cahil kaldın en sonunda bak. Kaç ders anca öğrendi ya. Mal olduk biz ya. Güzel. Bir senede bayağı bir klarnet dersi yaptık. Ee, aramız fena değil. Kardeşlerimi dövebiliyor muyum biraz? Daha o vakitlere gelmedik. İlerleyen dönemlerde inşallah. Geç oldu. Gece geç oldu ama aşırı derecede huzursuz ve tamamen uyanığım. Zaten iki kez yatağıma girdim. Ne yapacağım? Kalk ve oyun oyna. Uyumayı dene. Git ve anne babanı uyandır. Kalkayım oyun oynayayım yani. Uykuya dalmakta zorlandıktan sonra kalktım ve biraz oynadım. Her şeyin moralim yerinde. Şansım kötü sadece. O yüzden gidip banka soymaya kalkmamıza <laughs> gerek yok şu anda. O, o dönemlere daha henüz gelmedik. Bir yaş daha atlattım direkt. Sevgilinizle birlikte yemek hazırlamaya karar verdiniz. Ne yapmak istiyorsunuz? Pilav yapmak için makarna, pizza. Abicim biz komprador burjuvayız. Pizza abi. Evet. Güzel. Pizzayı ben pilavı ve makarnayı seçsem ben bunu anladım çünkü. Pilavı ve makarnayı seçsem ben de kızardım. Pizza varken abi. Pilav tavuklu değilse mevzu çıkar. Mevzu, yalnız biz yaşımız kaç bizim ya? Vallahi bak bu yaşta pizza yaptık. Bu var ya çok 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 büyük adam olacak. O öğrenci grubu izcilik kolu diyor ya. Lan oğlum ben hepsine kayıt oldum. En sonuncusunu kay- şey yaptı. O zaman hava gözlemde kalalım. Böyle olmaz bu iş. Hava gözlem. Hava gözlem daha önemli. Biraz para ver lan. Dur bakayım şu zengin de. Hala mı para isteyemiyorum ya? <laughs> Çalışmalı. <laughs> Bakılacak onlar. Evinizin dışındaki kaldırımda oynarken yakındaki bir lamba direğine girip çıkan bir grup vızıldayan arının farkına vardın. Ne yapacaksın? Bana ne lan arada? Ya çok mantıksız bir şey olduğu için ben başta bir okumakta anlamakta <laughs> zorlandım yani. Bir araba mı giriyor acaba lamba direğine bir başta bir düşünmedim değil. Yani bu nasıl bir arıya döndü bu konu? Arılara taş atalım. Kelliye çare bulunmuş. Buradan tüm kel kardeşlerime sesleniyorum. Gördüğünüz gibi. Sizin için bayram artık bugünden sonra bak. Bizim doğumumuzla müjdeler peş peşe geliyor. Bu insan çok büyük insan. Bu insan çok büyük insan. Boş adam değiliz biz. Yakında ilkokulu bitireceğiz. Liseye geçeceğiz. Az kaldı. Çok az kaldı kardeşim. Seneye bitiyor. Seneye bitiyor. Hocalarla arayı iyi tutalım. Timur, Timur Paşam. Timurtaş Paşam. Selamünaleyküm. Veya size Timur Lenk Beyim mi desem?
Timur Taşpaşa daha iyi. Sen Timur olamazsın abi. Timur Hanımız olamazsın daha o kadar değil. Timur Taşpaşa yeter. Timur Taşpaşa da boş adam değil şimdi yani. Kardeşim şu okulu artık bitirelim. Güzel bir şekilde bir mezun olalım. Bir grup öğrenci sana yaklaşıp kötü şeyler söylemeye başlıyor. Kavgaya mı girersin, sakin olmayı mı seçersin? Kardeşim ben o kadar dövüş eğitimini boşuna almadım. Biz ne dedik? Her türlü kavgaya gireceğiz dedik bu seride. Bir kavgayı edelim bakalım. Ne olduk? Öldürdün mü onları? Habil Akbaş Lisesi Devlet. Lan oğlum özele göndermemişler beni. Pompa yazan bu geceden itibaren <laughs> geçerli. Ya bunu niye bu şekilde yazdınız ya? Kavga ettim ve sakatlanmışım. <laughs> Ya benzine falan zam yazsaydınız ya abi. <laughs> Nasıl bir yazı şekli ya? Ya devlete gönder. Bunlar gariban mı kaldı birden ya? Tabii ben bunların parasını... Oo benim bayağı param oldu lan. Ben bunların parasını tabii dövüş sporlarına harcadığım için. <laughs> Galiba gariban kaldılar ya. Bunların full parasını ben dövüş sporlarına harcadım kardeşim. O yüzden sıkıntı çıkmış olabilir biraz. Şimdi yeri ve zamanı geldi. Artık sizden para istememin zamanı geldi. Oo ne para veriyorlar lan böyle. Oğlum ne kadar zengin lan. Ben bunları dolandıra dolandıra ayrılırım ben bunlara. Biraz bundan alıyorum bak. Birazdan paramı göreceksiniz. Ulan var ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen bana ver bakayım. Niye vermiyorsun ya? Vallahi bu kadar da biraz iltifat edeyim de sevinsin, onu sevdiğim falan zannetsin. Oğlum verdi mi tam veriyor ha. Çok büyük insan. Bu İdil tam bir enayiymiş. Zaten cömertti bu bayağı değil. Ulan kız gariban kaldı lan birden. Bunu ayrıl abi. Garibanla işimiz <laughs> olmaz. Paramız ayrılamayacak. Biraz daha para isteyeyim o zaman. Ben bir şerefsizim ya. Ya böyle bir insan yok ya. Ver lan. Ver. Son, son paralarını da çarpıp bunu bırakacağım. Bakayım kaldı mı? Tam gariban kaldı. Bunu artık artık bu durumun sonuna gelelim lütfen. Sorun sende değil bende. Evet. Tüm sorumlu benim. Ne yazık ki sorun. <laughs> Dolandırıcı ya. Nasıl bir karakter bu ya? Nasıl bir karakter bu ya? Kim bu sen? Diğeri daha çok. Diğeri garibandı. Kaç para veriyordu? Bu vermiyor ya. Oğlum diğeri gariban olmasına rağmen bir sürü para veriyordu. Bu zengin ama bunun da zenginliğini bitirmemiz lazım bizim.
Tamam. Yeter. Alacağımı aldım ben. Şimdi biraz iltifat edelim. Şu an ayrılacak dönemde değiliz. Bunu biraz daha yolacağız. Bakayım zenginliğin ne durumda? Tamam, sen hala zenginsin. Sıkıntı yok. on yedi K paramız oldu. Ben bu parayı ilerleyen dönemlerde çok vizyoner işlere harcayacağım. M- müthiş. Bir borsaya girelim kardeşim. Borsaya girebiliyor muyum şu an? Doktora bir gidelim ya. Tedavi gördük. Fuat abi bana sıkıntın yok kardeşim dedi. Tamam abi, o iyi biliyordur. Annem, senin annen benimle birlikte bir konser veya tiyatroya gitmek istediğini söyledi. Gidelim ya. Ne olacak? Niye boşuna öz- üzelim kadını? Üzmeye falan gerek. Burada bana sağlam harçlık veriyor bizimkilere. Baksana lan oğlum ne kadar param oldu. Tam şeylerden kopardım, orası ayrı da. Aylık gelir beş yüz diyor. Kardeşim servetimi yaşam tarzıma harcayacağım. Bak lezzetli ve sağlıklı. Vegan ve sağlıklı. Abi Megan'a normalde ben pek alışık değilim biz. Fiyat Ege. Hayır tabii ki. Ama Saitama'nın rutinini uygula. Zeka eksi otuz. Tam bir mal olacağım. Ama görünümüm müthiş olacak. Mutluluğum da artı beş olacak. Mallığa değer. Mallığı ben kitap okuyarak düzeltirim. Sıkıntı yok. Kitap okuruz abi. Endişeye mahal yok. Gelirimiz kötü durumda ama ben onları da bir şekilde çözerim. Şeylerden para alırız. Sıkıntı yok kardeşim. Kitapla mitapla biz çözeriz. Freelance işe girebiliyorum. Tamirci olalım. Oto tamirciye giriyoruz kardeşim. Ücretim otuz dört. Aldık. Güzel de bir para kazandık. Hayırlı olsun. Lisenin bitmesine az kaldı. Güzel. Lisenin ne kadar kaldı? Bu kişiselde bakın. Bunları ayarladık zaten. Megan olacağız bundan sonra kardeşim. Hatchback. Eğitim. Ya ne kadar vizyonsuz espriler yapılıyor ya. üç sene kaldı kardeşim. Gördüğünüz gibi ileride üniversite bak. Bak bak ben bu, burada bir şey konuşuyordum. Lafımın arasına girdi bak kardeşim. Saldırıyorum ona. Kardeşime bir aparkat atıyorum. Tam olarak kafatasına. Ne güzel vurdum ya. Oha! Ne oluyor lan? Battık lan. Ekonomik durum bazı kişilere bakım puanlarını karşılamıyor. Çöpten ye, çöpten giyin, duş alma. <laughs> Kursun zaten. Battık oğlum, ne oluyor lan? Oğlum ben bu kadar batacak ne yaptım ya? Oğlum Megan falan diyorduk kimsin? Çöpe düştük ya. Saitama rutininde hala iyiyiz ama hala bak burada müthiş bir pozitif avantaj şu anda var kardeşim bizde. Hocam o zaman yapacak bir şey yok. Havva para vereceğim bana sen. Sen, senden olmazsa dur bakayım ya. Daha daha cömert insanlar bulabiliriz diye düşünüyorum. Bu tam bir fakir, bunu boş ver de. Daha oğlum zengin vardı benim birkaç arkadaşım ya.
Benim zengin arkadaşım vardı ya. Sen? Oğlum hepsi garibanlaşmış ya. Vardı birkaç tane zengin biri. Şu da zengin de bu cömert değil hiç. Bu ayrıldıklarım zenginleştiyse onları geri alayım. Benden sonra zengin... Yok, bu tam batışta bu. Tam bir vizyon kaybediyor şu anda. Sen bana... Oğlum seksen beş ne, biraz fazla. Batıyorum şu anda. Çöpten <laughs> yiyoruz ya. Anam babam patron ama biz çöpten yiyoruz. Yani <laughs> bu nasıl bir durum ya? Kardeşim bizimkiler bir de patron yani. Ben bunu hak etmiyorum. Ben bunu hak edecek bir şey yapmadım. Ben bunu hak edecek bir şey yapmadım. Dur ben de arada sana harçlık vereyim. <laughs> yüz lira servis olmasın diyor. Herhangi bir şekilde param yok. Batıştayız şu an. Ben batarsam sen de batacaksın. Kardeşim bu gemi, burası tek gemi. Burada biri batarsa herkes batar ona göre. Yani lütfen. Tam dolandırıcıyım. Buna da ileride ayrılacağım kardeşim. Buna da hemen bırakacağız. Sonra garibanın tekini alırız. Kendim maaşımla bir çalışmaya başlayınca tam bir garibana bulurum ben. O, o bu sefer de o beni dolandırır. Etme bulma dünyası. Kardeşim biraz para ver ya. Ulan bu ne ya? Hiç cimri ya, Allah'ın cimrisi ya. Bu ne ya? Hiç, hiç saygı kalmamış ya. elli lira falan veriyor ya. Sen zenginsin kardeşim ya. Sana bak biraz iltifat mı iltifat ediyorum bak daha ne oğlum ne yapsın ya? Yani biraz yüz müz ne abi? beş yüz beş yüz ver. Az önceki gariban da falan veriyordu. Bu tam bu tam cimri ya. Batırdık mı lan acaba bunu? Nasıl nasıl kalmadı? Ne durumdayız? Tamam, artıya çıktık. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kişisel bakım. Ne demek iyi değiliz ya? <laughs> Mideni doldur. Ya kardeşim nasıl iyi değilim? Haftada bir iki kez duş. Her gün bir duş alalım ama duş önemli ya. Başka? Kurslar. Kursları da boş ver ya. Kursları da boş ver abi. Şimdi zaten vaziyet kötü. Ekonomi batmaya başladı abi ülkenin. Beynimiz yoktu en son, kitap okuyalım kardeşim. Kitap okuyacağımızı söyledik zaten. Kardeşim biraz kültürlenelim hemen. Tamam, zeka durumum iyileşti. Harika. Yeni yaşıma giriyorum artık. Sevgilinizle birlikte kahve içmek için bir kafede oturdunuz. Ne içmek istersin? Burada da kavga etmeyelim ya. Latte, mocha, çay alayım kardeşim ben. Müthiş. Durum çok iyi. Çok iyi. Vaziyetler iyileşmeye başladı biraz. Moraller yerinde, her şey tıkırında. Problem yok. Evet arkadaşlar. Eşek kadar olduk artık. Bu adam on yedi yaşına ayak bastı. Seneye liseden mezun oluyor. Üniversiteye girecek. Ondan sonra işe gireceğiz bakalım. Bir sonraki bölümde artık asıl yaşam başlayacak. O zaman neler yapacak bu Kuzey Tekinoğlu hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümün daha hızlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.